Selam herkese, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bu arada şurada suyumu da koydum ki şu ekranda gördükçe içeyim aklıma geldikçe. Çünkü su içmeyi son zamanlarda epey aksatmış durumdayım. Bu bana gelmiyor yani su içmediğim zamanlarda kendimi iyi hissetmiyorum. Su içince çok daha iyi hissediyorum. Hem cildime hem saçıma hem vücuduma iyi geldiğini düşündüğüm için şurada dursun, videonun sonuna kadar onu bitireyim. Benim için de güzel bir hatırlatıcı olmuş olsun. Bu arada İzmir depreminden etkilenen aileniz, akrabalarınız, arkadaşlarınız, komşularınız varsa herkese, hepimize başsağlığı diliyorum. İnşallah bir daha hiçbir şekilde böyle doğal afetler, ne bileyim ya hastalık falan hiçbir şey olmaz ve 2021'e çok daha güzel gireriz ve nice yıllara güzel bir şekilde gireriz diye düşünüyorum. Çünkü bayağı psikolojimiz bozuldu. Ben mesela bu durumlardan, bu tarz durumlardan çok fazla etkileniyorum. Bir orman yangını olduğu zaman, bir deprem olduğu zaman, tsunami, hortum, yani ne olursa olsun geceleri uyuyamıyorum. O yüzden bayağı etkilenmiştim. Yani hiçbir şey paylaşamadım, hiçbir şey yapamadım. Yani elimizden tek gelen şey kendi imkanlarımızla yardım etmek oldu depremzedelere. Onun dışında bir şey yapamadık. O yüzden şimdi tekrar bunu belirtmek istedim. Yani herkese başsağlığı diliyorum ve bir daha yaşanmamasını diliyorum. Bugün kamera karşısında niye oturdum? Gece 12 itibariyle yanlış hatırlamıyorsam büyük indirimler başlıyor. Yani Kasım indirimleri başlıyor. Bu ay hemen hemen tüm markalar, Inditex gruplarıdır, bütün sitelerdir vesaire büyük indirimler yapıyor. Bu indirimleri yapmak için Kasım ayı şart mıydı? Cebimizde paramız yok diyenleri duyar gibiyim. Yani cidden bu ara hem dolardan dolayı, eurodan dolayı, ne bileyim ya ekonomi sapıtmış durumda. O yüzden ben kimsenin cebinde çok da fazla harcayacak parası olduğunu düşünmüyorum. Ben mesela bu indirimde şeye karar verdim. Gerçekten sadece ihtiyacım olan şeyleri alacağım. Yani pişman oluyorum. Yani aldıktan sonra geriye dönüp baktığımda diyorum ki ya Tuğçe sen bunu bu ay kullanmadın. Önümüzdeki ay da kullanmayacaksın. Bunu yazın kullanacaksın. Niye şimdiden aldın? Bir de bu indirim dönemlerinde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ben de dahil olmak üzere şimdi başka bir şeyden bahsedeceğim. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Çok fazla link paylaşılıyor. Herkes işte bazı kişiler hepsi buralarla, bazı kişiler Trendyol'la, bazı kişiler başka sitelerle çalışıyor ve dolayısıyla komisyon elde ettiği sitelerin linklerini paylaşmak durumunda kalıyoruz. Ve böyle olunca da önüne geleni paylaşan insanlara dönüşüyoruz bazılarımız. Hani herkes çalıştığı yerin, komisyon kazandığı yerin linkini paylaştığı için bana soracak olursanız bazen ipin ucu kaçıyor. Herkes her şeyi paylaşmak istiyor indirim dönemlerinde. Şunu da paylaşayım belki alırlar, bunu da paylaşayım belki alırlar. Gerçekten kullanmadığı şeyleri bile paylaşan yüzlerce insan var. Bana ne aslında, ben size niye böyle bir öneri veriyorum bilmiyorum ama oturup sohbet ortamında bir video çektiğim için bunu söylemek istedim. Yani her gördüğünüz linki lütfen kaydırmayın. Kaydıracaksanız da kaydırdıktan sonra bir inceleyin. Bu gerçekten benim işimi görür mü? Bu gerçekten işime yarar mı? Bu önerdi ama buna benim ihtiyacım var mı? Düşünürseniz Gerçekten söylüyorum, paranızın yarısı cebinizde kalır. Ben de bazen yapıyorum. Mesela hani böyle başka arkadaşların önerilerine bakıyorum. Takip etsem de etmesem de keşfette vesaire çıktığı zaman yukarı kaydırıyorum. Bakıyorum ne önermiş diye. Mesela geçtiğimiz indirimde tanımadığım bir influencer'ın linkini kaydırıp masa sandalye aldım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama insan bazen hani körü körüne gidiyor işte. Masa sandalye aldım ve gelen görseldekinden o kadar farklıydı ki. Çok geçirdik yani, hani benim gördüğümle gelen çok çok farklıydı ama geri göndermedim. Dedim ki zaten hani uygunu almıştım. Kalsın bari, o kadar da kullanılmayacak gibi değil. Ama görseldeki de değil mesela. Sorsan o influencer onu övdü de övdü, övdü de övdü. Halbuki kaç kişi bu şekilde mağdur olmuş bu masa sandalye durumundan. Ben yorumları çok dikkatli okumadığım için o gün hızlı bir şekilde alışveriş yaptığımdan böyle bir şey başıma geldi. Yani bazen böyle şeyler olabiliyor. Hani gaza geliyorsunuz, alıyorsunuz, istediğiniz gibi bir ürün çıkmadığı zaman bu sefer influencer'ı suçluyorsunuz. Haklısınız da bu arada. Gerçekten ince eleyip sık dokumak lazım bu tarz şeylerde. Neyi öneriyorsak onun birebir gitmesi lazım ki biz zan altında kalmayalım. Mesela o masa sandalyeyi öneren influencer şu an zan altında kaldı. Çünkü kendisi işte birebir çok güzel geliyor dediği masa sandalye aslında o değil. O yüzden ben mesela birebir kullandığım şeyleri öneriyorum ya da farklı parçalarını kullandığım, farklı ürünlerini kullandığım butiklerin toptan linkini bırakıyorum bazen. Bunlara bakın diyorum. Onun haricinde kullanmadığım hiçbir şeyi aa arkadaşlar bu da varmış buna da bakalım diye kaydırmıyorum. Nereden ne çıkacağı belli olmadığı için linkleri de çok iyi seçip çok iyi analiz etmek gerekiyor. Yorumları özellikle çok dikkatli okumak gerekiyor. Öyle yani 40 yılın başı bir link kaydırayım alayım dedim. Başıma gelmeyen <laughs> kalmadı. Geçen indirimde kendime böyle sepetlerdir, şunlardır, bunlardır, saçma sapan şeylerdir, bir yandan ojelerdir, bir yandan saç boyalarıdır. Yani bir sürü bir şey almışım gene. Saç boyası olarak da işte yaklaşık bir yıl önce falan en son saçımın şu diplerindeki beyazları boyamıştım. O da kendi saç rengimde olan bir boyayla boyadığım için bir sıkıntı yok. Boyanın sadece işte 5.0 mı 5.1 olduğunu biliyorum. Başka bir şeyini bilmiyorum. Direkt Google'a yazdım. Dedim ki jel bir boyaydı hatırladığım kadarıyla. İşte numarası da buydu. Kesin budur. İlk karşıma çıkan onu aldım. Buzlu çikolataydı rengi yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyleydi. Geldi boya, sıkıntı yok. Saçlarımın bu beyaz olan kısımlarını bir güzel boyadım. Geri kalanı duruyor kendi saçım. Bir de uçları hatırlıyorsanız şöyle çiğ sarılar yapmıştım kendi kendime. Oraların üzerinden de geçtim. Kendimden o kadar eminim ki diyorum ki evet, kendi saç rengimde olacak zaten. Güzel işte tek renk kullanırım ne olacak falan filan yapıyorum. Hani ileride canım isterse saçımı başka bir renge boyatırım falan kafasındayım. Neyse aradan bir 45 dakika falan geçti. Saçımda böyle hafif kızılımsı bir yansıma görüyorum. Yani geçen yıl boyadığım boya gibi değil. Yani bunun parlaklığı vesaire farklı bir şey. Bir de bulaştığı yerler hafif kızılımsı olmaya başladı. Kaşlarıma da sürmüştüm hafiften bir. Direkt böyle elimle silince kızılımsı bir şeyler geliyor böyle elime. Ya boya bozulmuş ya da hani ben başka bir boya tercih ettim. Bilmiyorum. Hemen apar topar banyoya girdim tabii ki. Arkadaşlar saçlarımı bir yıkadım.
Yani böyle bildiğiniz kızıl su akıyor. O kızıl su aktıkça ben de akıp gidiyorum. Yani ben ne yapacağım diyorum. Hani saçımın üstü başka, altı başka renk olacak. Kuaföre de gitmek istemiyorum hiçbir şekilde. Çünkü daha iyi yapacaklarını asla düşünmüyorum. Biliyorsunuz bu konuda netim birazcık. Sonrasında dedim ki Tuğçe'cim yani en fazla ne olabilir saçında yani. Sonra neyse bir güzel saçlarımı yıkadım ama bitmiyor. Yani bütün duşakabinin içi kızıl renk oldu. Yani kırmızı oldu bildiğiniz. Diyorum ki hayır, bu boya kesinlikle kırmızı akmaması lazımdı. Bu boyanın diyorum koyu kahve akması lazımdı. Bu kesinlikle kızıl akmaması lazımdı. Üzüldüm tabii böyle bir şey yaşadığım için. Direkt Google'a girdim, baktım ki ben yanlış markanın aynı numarasından boyasını almışım. Yani numaralar aynı ama markası farklı olduğu için muhtemelen renkleri de ayrı ayrı olmuş. Ben de zaten çok az kullandığım için boyadan geri kalanıyla şöyle bir üstünden tekrar geçtim. Yine diplerine aslında dokunmadım. Yani şu alt kısımlar kendi rengim, üst kısımlar bu şekilde boya kaldı. Gördüğünüz gibi zaten dipleri geldikçe renk farkı gayet belli oluyor. Yani bu indirimde kendimi kaybetmeden sadece kullandığım, yani bir yıl önceki kullandığım saçımla aynı renk olan o boyadan alıp muhtemelen yine bu üst kısımları boyarım diye düşünüyorum. Bu da böyle bir anımdı. Sizlerle paylaşmak istedim. Yani aklınızda bulunsun. Gerçekten hani gereğinden fazla ne alışveriş yapın ne de bir şey alırken direkt hönk diye ilk karşınıza çıkanı almayın. Böyle bir şeye karar verdim. Aslında bakacak olursanız hani videoya da giriş amacım oydu. Kendime böyle indirim dönemlerinde belirli listeler hazırlıyorum. İşte cilt bakım ürünleri, saç bakım ürünleri, vücut bakım ürünleri, kategorisinde dekorasyon ürünleri, mutfaktaki araç gereçler vesaire, bunların hepsinin bulunduğu listeler hazırlıyorum kendime. Neye öncelikli ihtiyacım var ya da neleri alabilirim, İnternette neler dikkatimi çekmiş, nelerin muadilini ya da aynısını bulmuşum. Bunları böyle tek tek kendi kendime eliyorum. Boş vakitlerimde bu tarz şeylerle uğraşıyorum ve hani gerçekten ihtiyacım olanı o dakika içerisinde o listelerimden bulup alıyorum. Size de hali hazırda zaten link hazırlıyorken bunları söylemek istedim. Yani fikir vermek istedim. Aşağıya linkleri bırakacağım. Siz de böyle kategorilere ayrılmış bir şekilde alışveriş yapmak isterseniz mutlaka orayı kontrol edin. Öyle yani aklıma başka bir şey gelmedi. Belki yarın öbür gün size denemeli kıyafetler, işte kullandığım bazı şeyler, çok memnun kaldım. Sizin de memnun kalabileceğinizi düşündüğüm parçaları gösterebilirim. Onun dışında bana çok fazla sorduğunuz işte bu korselerle alakalı bir video çekebilirim. Yani ben böyle bir selam veririm, indirimlerin geldiğini haber veririm. İşte alışveriş yaparken çok fazla işte gaza gelmenizi önlerim falan diye düşünüyordum ama gene çok fazla uzattıkça uzattım tabii ki de. O yüzden ben artık kaçayım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Söylemek istedikleriniz, benden çekmemi istediğiniz videolar varsa tabii ki her zamanki gibi aşağı yorumlara bekliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.